Merhaba sevgili dostlar. Bugün Revolt RSX3 ile beraberiz. 125 cc'lik bir motosiklet. 120 kilogram ağırlığı var. 150 kilogram taşıma kapasitesi var. Şimdi motosikletimizi tanıtmaya başlayalım. Bu motosikletin farklı olarak jantları kırmızı ve çok çok yakışmış. Şimdi bu tarafa gelelim. Şimdi burada PCX ile aynı bir motor bloğumuza sahibiz. Uzun bir hava filtresi var. Koltuğuna gelelim, bagajına. Şimdi önce kontağa gelelim. Önce oraya, önce buraya, birazcık süreç uzadı. Şimdi kontağımız bu şekilde. İnce uzun bir anahtar var. Anahtar deliğimiz burası. Anahtarsız çalıştırma bunlarda yok. Onu da soranlar oldu. Şimdi kontağımızı taktık. Bir tur sağ tarafa getirdik. Buradaki off yazısı open'a geldi. Burada koltuğumuzu şuradaki sağ taraftaki butona basarak koltuğumuzu açabiliyoruz. Koltuğumuzun altı bu şekilde. İçeriye tam bir kask sığmasa da yarım kask sığabilir. Burada şase numaramızın şeyi var. Yeri var. Şöyle şaseyi de kapatalım. Akümüz burada ön tarafta. Bunlar ileriye doğru size lazım olacak bilgiler arasında. Şurada full butonuna bastığımızda aracımızın yakıt depo kapağı açılıyor. Bunu da gösterdik. Şimdi bir tur sağ tarafa çevirdiğimizde aracımızın kilometre saati bizi karşılıyor. Şimdi aracın sağ ve sol taraflarında devir saati, aşağıda yakıt göstergesi, ortada ise hız göstergesi, en üstte ise saat göstergesi var. Şimdi bunu ben ilk gördüğümde dedim ki ya arkadaş adamlar düğmeyi içeride unutmuş. Bunu buton olarak gördüm. Ama sonradan öğrendim ki bu buton dokunmatikmiş. Yani böyle bir durum var. Bu buton arkadaşlar dokunmatik, çok farklı da bir özellik. Şimdi konsollara gelelim. Konsollarda ön arka disk bunlarda. Sol tarafta selektör, benim sevdiğim parmak cins. Tetik cinsi selektör var. Uzun kısa sağ sol sinyallerimiz, korna butonumuz, el stopumuz, dörtlümüz ve çalıştırma butonumuz var. Şimdi kapat videoyu.